Evet, detaylı ürün incelemeye hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğim arkadaş bu worx W X yüz altı. Bu bir el frezesi, el breyzi de deniyor. Ancak e, tatlış ve hoş yanı şarjlı olması. Yani bu şarjı sayesinde dışarıda kullanabiliyorsunuz.
Ne gerek var?
Evet, artık şarjlı cihazlardan bıktık ki ben de bıktım. Her yer şarj cihazda oldu. Ama arkadaş bunlar da konforlu. Yani bunların iki yüz yirmiye bağlı kablosu artı işte motorun ucuna bağladığınız zerzevatına kıyasla bunu bu şekilde kullanmak gayet tatlış, gayet verimli. Ee, çok kısa sürer şarjı diye bekliyordum ama çok yormadığınız zaman bayağı bir gidiyor şarjı. Yani bayağı birden kastım saati falan gördüm yanlış hatırlamıyorsam ama çok teferruatlı bir test yapmadım açıkçası, ancak yeterli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki ev tipi bir atölye kullanımında, yani sanayi tipi bir kullanım için değil bu arkadaş. Ki fiyatından da tahmin edersiniz zaten. Kutusundan bahsedeyim. E, kutusunun içinden doğal olarak bu arkadaşın kendisi çıkıyor. Ben şuraya ekstra bir mandren aldım. E, bu mandrenin de linkini aşağı koyarım. Çok tatlı oluyor. Nasıl tatlı oluyor? Normalde bunun kendi zerzevatını anahtarla açıp çıkartıyorsunuz. Bunu böyle elle çeviriyorsunuz. İstediğiniz ucu çıkartıyorsunuz. Yeni ucu takıp elle çevirip sıkıştırıyorsunuz. Oluyor, bitiyor. Ee, bu da işleri çok pratikleştiriyor. Farklı farklı işte bunun iç çapına uygun e, başlıkları var falan filan. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Tertemiz elinize alıp kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi kutusunun, asıl kutusunun içinden bir taşıma kutusu çıkıyor. Bu taşıma kutusunun içinde çeşitli uçlar ve cila var. Şu gördüğünüz şey cila. E, cilasını test etmedim, hiç kullanmadım ama bu tip cilalar genellikle işte gümüşleri vesaireyi kaba cilalama, kaba parlatma işleri için kullanılıyor. İki tane büyük, iki tane küçük parlatma tekeri var. E, dört tane zımpara var. Bu zımparayı tutturacağınız zerzevat var. E, bir tane tel fırça var. Bu tel fırçaları kullanırken neyle geldiği önemli değil. Nereden aldığınız önemli değil. Koruma gözlüğü kullanın. Çünkü bunlar hızlı dönen aletler, bu telleri fırlatıyorlar ve çok kötü kazalar gördüm bununla alakalı. Ee, birazcık evhamlı diyebilirsiniz ama biraz evhamlı olmak her zaman faydalıdır. E, matkap ucu var. İşte çeşitli kazıma uçları, bir tane elmas uç, bir de metal taş ucu var. Aynı zamanda da taşları bağlayabileceğiniz farklı bir şöyle üstü vidalı uç var. E, buradaki uçlar başarılı. Kötü değil kesinlikle. Benim kendi uç setlerim de vardı. Onları da kullandım. Buradan çıkan birkaç ucu da kullandım. Hepsi gayet yeterli, gayet tatlı. Yanında şarj kablosunu gönderiyorlar. İşte bu dediğim orijinal sıkma sistemi ve onun bir de pensesi var. Onu da gönderiyorlar. Ama dediğim gibi ben bunları kullanmadım. Farklı bir uç kullandım. Bunu kullanırsanız ne olur? Buradaki bütün uçlarla kullanırsınız ama kalın e, el taşlaması, el gravürü uçlarıyla kullanabiliyorsunuz. İncesi için ayrı bir iç parçadan, şundan bir tane daha bulmanız, almanız gerekiyor.
E, kutusunu kapattığınız zaman da şöyle yanınıza alıp tatlış tatlış taşıyabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kampta, dağda, bayırda böyle bir işler yapmak istiyorsanız gayet tatlış. Kutunun içinden klasik kullanma kılavuzları çıkıyor. Çok kompleks bir alet değil. Kullanma kılavuzuna o kadar muhtaç olacağımız bir alet değil ama yine de bazı detaylarına bakmakta fayda var. Ben bu e, kullanma kılavuzluğu görevini nacizane üstlenerek size özelliklerini anlatayım. Şimdi şurada bir açma kapama düğmemiz var. Bu açma kapama düğmesine bastığınızda çalışıyor. Üçüncü kademede çalışıyor. Siz kademe yükseltebiliyorsunuz. Kademe alçaltabiliyorsunuz doğal olarak. E, kademe yükselişini kademeli bir şekilde yapıyor. Yani tak diye son devre çıkmıyor. Belli ki içeride güzel bir kontrol devresi var. Bu kontrol devresi R P M'i kontrol ederek pilden anlık aşırı akım çekilmesine mani oluyor ki bu bu tip cihazlarda çok kritik. Çünkü ne olursa olsun içinde bir lityum iyon pil var. Muhtemelen çok yüksek akım çekilebilecek bir lityum iyon pil var. Çünkü dokuz yüz mAh olduğunu söylüyor kullanma kılavuzu. Ama arkadaş dokuz yüz mAh çok azmış demedim. Gayet uzun süre kullandım. Ee, kauçukla kapatılmış bir tip C girişi var. Bu da güzel bir özellik. Neden? Bu tozlu mozlu işler yapacak bir alet. Hele ki metallerle çalışıyorsanız alüminyum falan delebiliyor bu arkadaş. Doğal olarak bu tip C portunun içine kaçan toz e, elektronik olarak sıkıntı yaratabilir. Buna mani olmak için de böyle kauçuk güzel bir kapak düşünmüşler. E, elde tutuş hissiyatı şuradaki grip dokusundan dolayı, böyle pütürcüklü pütürcüklü dokusundan dolayı güzel. Parmakların tam geldiği yüzeyler düz ama birazcık daha sıkı kavramak isterseniz de buna kesinlikle müsaade eden bir yapısı var. Yani şöyle ince işlerde vıcır vıcır çalışmak için gayet başarılı. Şurada ucu takıp çıkartmaya yarayacak kilit tuşu var. Bu kilit bunun dönmesini kilitler. Bu dönemiyorken bu kilit sayesinde ucunu istediğimiz gibi çıkartıp takabiliriz. Bununla ilgili herkesin düştüğü bir tufa vardır. Buna basılıyken şöyle çalıştırır aleti ya da alet çalışıyorken aleti kapatacağı düğme yerine yanlışlıkla kilit düğmesine basar. O da bir miktar tıraşlar bu kilit sistemini. Ona birazcık dikkat edin çünkü açma, kapama ve kilitleme tuşunu birazcık yakın yapmışlar. Bu tip cihazlarda bence azıcık dikkat edilse daha hoş olabilecek bir detay. Bir yükseklik farkı olur, bir şey olur. Yani bakmadan da ulan şuna yanlışlıkla bastım demeyeceğimiz bir hal olsa güzel olur. Ya da işte açma kapama şurada olsaydı mesela. Ama tabii ki hani çalışırken hızlıca açıp kapatmak da tercih meselesi. E, malzeme kalitesi çok hoşuma gitti. Çok e, tok bir hissi var cihazın. Yani arkadaş diyor bu paketin içi dolu dolu. Bu paketin içi gayet tatlış. Ben diyor fırçasız bir motora sahibim. Ve bu motorla hemen hemen her şeyi yaparım diyor cihaz.
Ee, şu ana kadar işte alüminyum deldim. Deliyor. Bir sorun yaşamıyor. Tahta üzerinde ufak tefek oymalar, plastik işinde oymalar, zımparalama falan yaptım ki e, genellikle bu tip cihazların en çok bayılacağı şey o zımparalama tekeriyle zımparalama yapmaktır. Birazcık gömdüğünüzde tıkanır. Bu cihazı da tıkayabildim. Yani güçlü ama çılgınca güçlü bir şey değil. Orada hoşuma giden bir detay daha. Tıkandığı zaman bir süre duruyor. Yani üç dört saniye ya da beş saniye kadar kendini güvenliğe alıyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Bu sayede hani sizin tıkadığınız eylemi geri almanızı sağlıyor. Yüksek akım çekilmesine mani oluyor. Bu tip ufak tefek koruma önlemleri çok basit, çok ufak gibi geliyor kulağa, biliyorum. Ama emin olun bu tip cihazların ömrünü çok uzatıyor. Genel deneyimlerim kesinlikle fiyat performans olarak çok memnun kaldım. Önerir miyim? Öneririm ama kimlere öneririm? Arkadaş ben sanayi tipi bir iş yapıyorum. Arkadaş ben bütün gün çalıştıracağım bu cihazı. Ee, işte hiç ısınmayacak, hiç enerjisini kaybetmeyecek falan, öyle bir cihaz değil bu. Yani bu arkadaş bir süre sonra ısınmaya başlayacak siz zorlarsanız. Ben o kadar zorlamadım çünkü benim yapacağım iş o kadar zor bir iş değil. Ama bir süre sonra bu arkadaş ısınmaya başlar zorlarsanız. Ya da işte sürekli zımpara yapayım, canını yakayım bu aletin falan derseniz pili çok çabuk hayata veda eder. O yüzden bunu böyle ufak tefek ahşap oyması yapan, ufak tefek atölye işi yapan, işte üç boyutlu baskı yapıyorum, onu temizliyorum. İşte e, ne bileyim bilgisayarcıyım, ayda yılda bir buna ihtiyacım oluyor tip işlerde bu arkadaş hayat kurtarıcı olabilir. Umarım izlerken videoyu keyif almışsınızdır. Umarım e, satın alma kararınızı doğru yönde etkilemişimdir. Artılarıyla eksileriyle konuşmaya çalıştım elimden geldiğince. E, evet, bu video sponsorlu ama bu videonun sponsoru bu cihazı üretenler değil. Aşağı koyacağım linkleri size vermemi sağlayanlar. O yüzden bu cihaz hakkında özgür konuşuyorum. E, dediğim gibi çok canını yakmayacaksanız tatlış, fiyat performans olarak tatlış ama çok sanayi tipi bir iş yapıyorum ben, kalıp taşlama olarak bunu kullanacağım falan, öyle bir ihtimal yok maalesef. İzlediğin için teşekkürler. Beğenebilirsin, yorum atabilirsin. Böyle ürün incelemelerinin devamını gelmesini istiyorsan da belirtebilirsin. Abone olduğun için sağ ol. Ee, verdiğin bütün destekten, bütün hoşgöründen dolayı teşekkürler. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz.